Nerede selektör yapmaya başladı sana durman için?
Tam boru başlarında.
Ters tepede.
O bu taraftan gelmiştir.
O boruların olduğu noktadan selektör yapmaya başladı sana. Burada da durdun sen.
İki araba yan yana durdunuz.
Evet, yaptım. Evet. Bana söyledi bu şeyi kaybet. Bir cesedi.
Nasıldı gösterdiğinde nasıldı? Neyin içindeydi? Nasıl duruyordu?
Şeyin içinde, battaniyenin içinde.
Hı?
Ondan sonra ben durdum, dedi bunu kaybedersin.
Battaniye nerede duruyordu? Hangi koltuktan, neresinde?
Ön koltukta.
Ön koltuk, şoför koltuğu mu, yolcu koltuğu mu?
Yok, yolcu. Dedi, eğer bunu kaybetmezsen ailenin başına ne geleceğini biliyorsun.
Tamam. Sonra ne yaptın?
Sonra ben mecbur kaldım.
Tamam.
Bir şey de söyledi bana, 200 bin lira para vereceğim.
Tamam.
Battaniyenin içinde çıkarttık, çuvala koyduk.
Tamam. Çuval nereden geldi?
Çuval benim arabamın içinde vardı.
Tam neresinden aldın? Tamam aldın.
Bagajından aldım.
Çuvalı kim tuttu?
Birlikte tuttuk. Kızı birlikte tuttuk.
Kızı kim birlikte koydu?
Evet, birlikte tuttuk.
İkiniz mi tuttunuz kızı da?
Evet.
O battaniyeden çıkardıktan sonra battaniyeyi nereye koydu?
Battaniye yine aynı yere bıraktı.
Nereye? Hangi koltuğuna? Neresine?
Ön koltuk.
Hangi koltuğuna?
Yolcu.
Yolcu mu şoför mü? Kızın üzerinde ne olduğunu hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Ne?
Ne? Söyle.
Çanta vardı.
Başka?
Başka
Kıyafet renk olarak
renk siyahtı.
siyah.
Çuvala neyi koydunuz beraber? Çocuğu koydunuz.
Evet.
Sonra ne koydunuz beraber? O çanta, şu bu.
Çantayla ayakkabını koyduk.
Terlik mi ayakkabı mı?
Terlik.
He.
Kırmızı terlik.
Çuvalın bağladın mı?
Sonra yok, bağlamadık.
He.
Gittim ben aşağıda bağladım.
Sen de sonra aldın, birlikte mi senin arabaya koydunuz?
Evet. Evet.
Senin arabanın hangi neresine?
Arka koltuğa.
Şoförün arkası mı?
Şoförün arkası bu şey var, yer.
Yer. Demedi mi? Bak şuraya götür, böyle yapalım.
Evet, işaret yaptı diyor aşağı.
Nereye işaret etti?
Burada yapıyor.
Aşağı, aşağı.
Böyle yaptı.
Evet.
Yani direkt dedi mi?
Ben indim aşağı gittim. O, bilmiyorum o artık yukarıya mı gittim, aşağı gittim. Kucağıma aldım cesedi.
Hı hı.
Götürdüm o aşağıya.
Yol boyunca ceset kucağındaydı.
Evet.
Hiç düştü mü? Düşürdün mü cesedi?
Yok.
Bu kadar yol geldim. Bu tarafta etraf açık bir alan. Herhangi bir kimse seni görmedi mi? Hiç etrafını kontrol etmedin mi?
Yok, hiç kimse yok.
Hiç kimse yok.
Ben kendimi böyle böyle sırıttım, götürdüm oraya bıraktım.
Hiç düşmedi.
Yok.
Hiç atmadın.
Sürüdün mü? Sürüdün mü?
Ben böyle çıkar. Abi şeker.
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta.
Evet, buraya.
Ne yaptın? Anlat bize orada, detay ver.
Buraya bıraktım.
He?
Ondan sonra.
Cihaz eşliğinde içerisine bakılmaktadır. Şu anda bu faaliyet icra edilmektedir.
Yok, yapmış.